Yağmur. Sırılsıplak oldu lan. Allah. Sorry Yusuf niye hasta oluyor? Evet sevgili seyirciler, bugünkü videomuzda Macaristan Budapeşte. <laughs> Şu an insanlar diyor bu mal ne yapıyor? Damlaları vuruyor bence. Belki diyorsunuz bu kepçe emek vermiyor ama ben emek veriyorum şu an. Buraya çıktım. Her an atılabilirim. Umarım eğlenirsiniz. Arkadaşlar yağmur çamur demeden bir gün sizlerle birlikte Buda Kalesi'ne geldik arkadaşlar. Eşsiz manzara var arkamda, görüyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar böyle kısa bir video çıkaracağız gene akşama doğru. Maksat kanal boş kalmasın. Siz de yemeğinizi yerken o esnada videomu izler, ya güler ya eğlenirsiniz. Gülerken dikkat edin boğazınızda kalmasın. Bir yandan da waffle yiyeceğiz. Ağzımız tatlanacak. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar AVM'de şöyle waffle'cıya geldik. Fiyatlar şu şekilde 1800-1500 forint şeklinde gidiyor. Ve içi dolu dolu oluyor çoğunun. Türkiye'ye göre biraz daha farklı. Ben şöyle meyveli bir şey yiyeceğim. 1820 forint'e. Arkadaşlar bazı şeyleri anlatmama gerek yok, görüyorsunuz böyle. Yolumuza devam ediyoruz. Ve hala yağmur yağıyor. Burası serin. Yağmur yağmasa da arkadaşlar sizinle birlikte aklımda şey içeriği vardı işte. Avrupa'da 200 TL ile ne yapabilirsiniz? Yani o 200 TL de yani 4000 forint'e yakın bir şey yapıyor. Burada 4000 forint'e yemeğinizi yer, tatlınızı yer, kahvenizi içer. Gezebilirdiniz yani. Fena bir para değil aslında. Burada paramız az da olsa değerli. Yolumuza devam edelim. Umarım eğlenirsiniz. Bu waffle'ın ahı gitmiş, ahı kalmış. Ben meyveli söylemiştim kendime. Meyveli içerim. Meyveli içerim. Benimki arkadaşlar bayağı dolu. Marshmallow var, muz var. Bayağı iyi bunun için dolu. Şöyle öncelikle şu küçük marshmallowlardan başlamak istiyorum. Şöyle ufak ufak marshmallowlar var. Arkadaşlar buradaki şekerliği dindirsin diye şöyle ufak espresso aldım kendime. Birazdan bir tane daha kahve alacağım. Arkadaşlar latte çok sıcak. Direkt bütün buhar buradan geldiği için dilim yandı, ağzına sıçayım. Ben bu bayağı bitirdim bunu. Gözüme de şeye soktum, aynı çatalı soktum. Mal sakar gibiyim şu an. Gözümü çizdim lan.
Arkadaşlar waffle'ımızı yedikten sonra size dışarıyı, manzarayı, eşsiz manzarayı göstereceğim. Oradan SS alıp paylaşabilirsiniz. Screenshot alıp kapak fotoğraf yapabilirsiniz kendinize. WhatsApp durumu <laughs> her şeyi. Arkadaşlar bu arada ben gözlüğü hava olsun diye takmıyorum. Doktor kendisi yazdı bana. Biri uzağı görmüyor, biri yakını görmüyor. Bundan 10 sene önce ben gözlük takıyordum. Sonra uzun süre takmadım. Gözlerim böyle ilerledi. Yakışıyor mu lan gözlük ona? Havale benziyor değil mi? Alışamadığım için her tarafta gözlük takmıyorum arkadaşlar. Ama gözlüğü takınca daha iyi görüyorum. Arkadaşlar bıçak olmadığı için şu an öküzlük yapıp bunu dürüm gibi yapıp yiyeceğim. İzninizle görüyorsunuz şöyle. Şöyle şuradan ısıracağım. Şu an insanlar diyor bu mal ne yapıyor? <laughs> Medeniyet getirdim buraya. <laughs> Size bir şey diyeyim mi? Böyle mükemmel, daha iyi. Yani tüm lezzetini böyle alıyorsunuz. Ama Türkiye'deki waffle'lar daha güzeldi arkadaşlar. Daha dolu, daha çikolatalı. Yani 50 TL'ye çok iyi waffle yiyordum. Bu da burada yani bir 70 TL'ye yakın bir şey yapıyor ama bu da güzel, fena değil. Arkadaşlar daha yeni Starbucks'tan çıktım. Şöyle bir şey gördüm, aklım çıktı, ağzına sıçtım. Buna ne? Arkadaşlar yağmur altında gelip Buda Kalesi'nde Starbucks'ınızı içip ondan sonra yağmur sesiyle birlikte serinleyebilirsiniz. Arkadaşlar videoya kaldığımız yerden devam ediyorum. Şu an yağmur yağıyor. <clears throat> Yağmur yağdığı halde bir sürü insan var buralarda. Böyle. Ama çok böyle anlı şanlı yağmur yağmıyor ama gene insanı hasta edebilecek bir yağmur. Yani serin burası. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bayağı iyi ya. Gözlüklerim ıslanıyor, bir de garip oluyor. Ama kahve içimi ısıtıyor, iyi oluyor. <laughs> Burada gördüğünüz gibi çoğu insanlar fotoğraf çekiliyor. Biz de onlar gibi burada fotoğraf çekilmeye çalışacağız. Ondan sonra yavaş yavaş go home. Soğuk olduğu için çekemedik arkadaşlar. Video kısa oldu. Yapacak bir şey yok. Umarım videoyu beğenirsiniz. Elemanın bu eşeği düzgün çekemiyor şu an. <laughs> Fotoğrafı bozmuyoruz arkadaşlar. Influencerlar çok var burada. Ben de şurada poz vereyim. <laughs> Gel. Ama arkadaşlar çok iyi değil mi? Şuraya bakar mısın? Bayağı iyi. Yağmurun damlaları vuruyor bence. Arkadaşlar yapacak bir şey yok şu an. Sizlerle bir şey yapmak istiyorum. Burada amuda mı kalkayım bilmiyorum ne yapacağım ama videomuz bu kadar gibime geliyor. Buradan gidip misal parlamento binasını çeksem orayı gördüğünüz gibime geliyor. Evet gördünüz orayı. O yüzden şu an fazla bir şey yok. Bu video kısa olacak. Ya maksat kanal videosu kalmasın arkadaşlar. Bu son günlerde etkileşimimiz iyi gidiyor. Yani belki diyorsunuz bu kepçe emek vermiyor ama ben emek veriyorum şu an. Buraya çıktım. Her an atılabilirim. Tam karşımızda parlamento var arkadaşlar. Şuradan görebilirsiniz. Şöyle gelin gelin. Bak. Çok iyi.
<laughs> Arkadaşlar böyle yani. Yani nasıl desem, video çıkmayacak gibi, bilmiyorum. Şimdi diyorsunuz bu şerefsiz çekip atıyor sadece. Ama bakın yağmur yağıyor, görüyorsunuz değil mi? Bakın ıslanıyorum, gözlüklerim ıslandı, ben ıslandım, kulaklarım ıslandı. Hava soğuk ve üşüyorum. Ve işten çıkıp buraya geldim arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bu ışıklandırma beni kör etti. Nasıl bir ışıklandırmasa ağzıma sıçayım. Evet sevgili seyirciler. Bugünkü videomuzda Macaristan BudaPest'te. <laughs> Şaka yapıyorum. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve beni desteklemeyi unutmayın. Biliyorum klişe oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videomuz bu kadardı yani. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bizi desteklemeyi unutmayın. Sizlerle birlikte daha iyi kaliteli, daha iyi içerikler yapacağız arkadaşlar. 14 Pro Max'in parasını biriktiriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eşsiz manzara güzelliğinde Yusuf Akbaş ailesiyle birlikte kapanışlarımızı yapıyoruz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yağmur. Sırılsıplak oldu lan. Allah. Sonra Yusuf niye hasta oluyor? Arkadaşlar affedersiniz, donuma kadar ıslandım. Ama yapacak bir şey yok. Yağmuru seviyorum. Yağmurlu havalar güzel. Kendinize iyi bakın. Elimi öpecektim de öpemem. Orası da ıslanmış. Kendinize iyi bakın.
Can I be your superhero? Superhero.